Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir videodayız. Şimdi şöyle arkadaşlar, Vatan Game'den bir kısa söz edeceğim, sonra oyunumuza geçeceğiz. Arkadaşlar, elmas almak isteyen arkadaşlarımız gelip buradan rahatlıkla güvenilir bir şekilde alabilirler. Bildiğiniz üzere Oasis ve GPay app'imiz var. Bir de Reborn tabi. Wartune de var. Onu da gösteririm. Wartune'e de gelip alabilirsiniz. Arkadaşlar, birim fiyatı bu, indirim, bonus, işte bonusları da var. İşte mesela 570'e geliyor. Buradan gelip uygun fiyatlara alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Oasis de aynı şekilde arkadaşlar, burada fiyat olarak şeyle aynı neredeyse, baktığınızda 589 Oasis, 573 GPay. Yani Reborn'un fiyatları da GPay ile aynı, bir şöyle göstereyim.
Değiştirmişler. Ha, bu GP değil. Bu Oasis gerçi. Oasis olduğu için bu fiyat. GP olsaydı Reborn'un fiyatları GP ile aynı normal Legend'in. Bilginiz olsun ama burada sadece Oasis var. Bilginiz olsun arkadaşlar. Buradan alıp rahatlıkla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Aldığın zaman banka kredi kartı, banka havalesi, mobil ödeme, bizim ülkemizde kullanılmıyor şu an ama kullanan var mı bilmiyorum. Yurt dışından gelip kullanan olabilir. Bunlarla yükleme yapabilirsiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi geçelim oyunumuza. Arkadaşlar ben şöyle size bu şeyden sonra adınızı siz söyleyin. Site tanıtımından sonra kısa bir fragman şeklinde bir video gelecek. Orada ne yaptığımı ne ettiğimi biliyorsunuz. En son 7 milyonda falan gördünüz siz beni. Ondan sonra video çekemedik edemedik derken şimdi bu haldeyiz. Biraz daha arttıracağız bugün. Ufak tefek arttırmalar yapacağız. Ama şu anlık böyleyiz arkadaşlar. Şuradan ufak bir İnternetlerde bilmiyorum sizde sıkıntı var mı yok mu? Bir aydır evde internette sıkıntı yaşıyorum arkadaşlar. Şu an olduğu gibi yine dondu mesela. Bir de altyapı olarak yani iyi 100 MB alıyor. 94 MB alıyoruz internete ama bilmiyorum, bir sorun yaşıyoruz şu anlık. Çözemedim. Bir haftadır arıyoruz ediyoruz. İnternetinizde bir problem yok diyor. Yani bunu başka yerlerde de yaşadım. Sizde de var mı bilmiyorum ama başka yerlerde de yaşadığım için soruyorum size de arkadaşlar. Bakın kalıyor. Biri yazsın zaten direkt kalıyor arkadaşlar. Şurada biri mesaj atsın bana, hemen tık gidiyor. Yani ekleyin mesela, biri mesaj attığı zaman donup kalıyor. Bilgisayarla alakalı da olabilir belki, bilmiyorum ama önceden böyle yapmıyordu. Bir haftadır böyle yapıyor. Bilgisayar daha yeni. Yani diyeceğim ki kaldırmıyor artık. Daha yeni bilgisayar. Bilmiyorum. Bakacağız arkadaşlar. Legend'in her zamanki şeylere. Şuradan gelelim. Fashion takasımızı yapalım. 13 tane. İnşallah bize şuradan bir kanat atsın ya. Bir tanesini atacağı için kanat atsın. Kanat. Hadi kanat. Hadi kanat. Kıyafet attı. Alsın kıyafette Omega 5 yenur. <laughs> Şimdi şurada bir saniye arkadaşlar. Ben bir şeye bakacağım. Şunu da alalım.
Yop. Bunu basmıyorum arkadaşlar çünkü yatağın çıkmadı. Etkinlik dışında basmıyorum. Kul birikiyor orada. Yani 3000'e yakın vardı. Etkinliklerde gidiyor. Maalesef ki. Şöyle göstereyim. Yatağını çıkarana kadar şimdilik basmayacağız. Şimdi Tanrıça ufak bir level aldıracağız arkadaşlar. Şöyle 300 tane bir basalım. Bir tane daha bas. Şöyle. Evet. Aha, bir level daha aldıramadık. 40'ta kaldı arkadaşlar. Zaten bizden 44 level istiyor. Bunu da fullleyene kadar sıkıntı arkadaşlar. Gelin şuradan biraz da. Şu HP 15 yapıp bırakacaktım. Keşke 15 yapmasaydık. Çok gitti. Şimdi saldırıyı biraz yükselteceğim burada arkadaşlar. Zaten 5-5 istediği için biraz götürürüz bunu. Tabii ne kadar götürürüz bilmiyorum. Hadi iki tane atmadı. Güzel. Olsun, artı 4'e gitti en azından. Şurada arkadaşlar şunu 5 yapacaktık. Yapamıyoruz herhalde. 10 tane ama 12'den sonra yaparız. Kalsın bu. 14, 4, 3 tane gerekiyor. Evet. Pazar günü 12'den sonra yaparız büyük ihtimalle. Şu anlık tanrıçamız öyle kalsın. Gelelim fashion'ımıza gidelim. Fashion. Fashion, fashion, fashion. 66 bir fashion'ımız var. Level atar mı bilmiyorum ama atmazsa bununla basacaktım. Yetiyorsa basacağım. Yetiyor. Fazlası bile varmış. 67 yaptık. Güzel. Arkadaşlar videoda aslında çok uzatırım. Çok şey yaparım ama bir yandan sıkılmayın diye çok basmıyorum. Yani her şeyi basmıyorum. Video dışında yapıyorum genellemede. Ben şimdi ufak da çarı tanıtacağım zaten size birazdan. Neler yaptık, ne yaptık, en son neyde kaldık. Zaten biliyorsunuz mesleği sonradan açtık. Daha bir haftamız daha yeni doldu. Yani bir haftada bu kadar oldu. En başından açsaydık zaten çok farklı olabilirdi. Şu an 18-19 milyonları görmüştük diye düşünüyorum. Ama işte biraz geç açınca böyle oldu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Evet, perimizi de turunculadık. Şimdi şunu da arkadaşlar bilerek bu periyi fullüyorum. Daha peri etkinlikleri gelmedi. Zaten bunu fullleyip diğerine geçeceğiz. O yüzden peri ne kadar hızlı fullenir o kadar iyi. <laughs> Daha ekipmanlarını bile yapmadım. Yani aslında yapsam yaparım. Ekipmanlarını şu an yapmıyorum bilerek. Ekipmanlarını etkinlik gelince yapacağım arkadaşlar. En azından oradan da parçalıp biriktireceğim. Ben hesabı biraz düzensiz oynadığım için arkadaşlar şey de yok. Malzemem de yok. Şöyle göstereyim. Yeni server etkinlikleri bitti. Ben size şuradan göstereyim.
Bittiği için nerede gören var mı? Burada. 3K 3K var arkadaşlar. Şunu gidip aldım 300 tane. Keşke almasaydım. Ağaçtan atar diye hiç tahmin etmiştim ama hemen atacağını tahmin etmemiştim. 500 tane attı ağaçtan. 2400 tane de büyümemiz var. 1700 tane incimiz var. Aslında buradan baktığınız zaman çok az şeyimiz var. Eşyamız var peri için. Yani peri zaten torda yapsak basamayacağımız için yani ne kadar geç erken yapsak da önemi yok. Onu demek istiyorum. 400 tane kaldı. Bunu biriktireceğiz. Biriktirirken şuna basacağız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şunu basacağız. Bunu turunculayacağız. İncisini fullleyeceğiz derken ölme işlem ölme. Zaten o zamana kadar şey de birikir arkadaşlar. Şimdi binek açabilir miyiz diye düşündüm de. 150 buradan gelse. Hadi burayı 100 de buradan gelse 250. Şurada ufak da olsa bir madenimiz olacaktı. Arkadaşlar yetmiyor diye düşünüyorum. Şuradan bakalım neler gelecek. Ben buradan genelde yani nal değil de yani şu an alınacak tek şey naldı bu arada. Daha bir ton da nalımız var. Ben genelde buradan inci topluyorum. <laughs> Aslında şu an bunu alabilirim. Onları da basmıyorum arkadaşlar. Çünkü şöyle göstereyim. Etkinlik 50-50 bas dediği için 50-50 basıyorum. Şu an bunların arıtması da duruyor. Elmas biriktirip bunun ikisini arıtmasını da yapacağım. Şöyle çarı kısa tanıtarak anlata anlata gidelim. Şimdi rafinemizi 20 yaptık. Bu hafta 21 anca olur. Elmas basmıyorum bu arada. Artık elması atmıyorum. İstesem atarım, atmıyorum ama. Elmassız gideceğim. Bakayım elmassız bunda nasıl gider. Bir de şöyle bir hesap var arkadaşlar bende. Onu da göstereyim. Bunda mora dayandı. Nerede? Mora dayandı bu hesap. Aslında 15.800 ay 14.850'lerde falan tılsımları şu an takılı değil. Titan açıldı bu hesabı. Titan açılması daha iyiydi de Titan açıldı. Şöyle göstereyim verisini. Yani şeyle beraber 440k falan oluyor arkadaşlar.
Gizli silah değilim. Neydi adını unuttum. Kutsal silah. Heh, şimdi oldu. Ben bineğine bakacaktım. Kafam oraya gitti. Bineği 43K mesela. Ben 41K. Yani binek olarak mesleksiz de bu 3 milyon 800'lerde falandı. Sonra meslek açtı. Sonra gitti bir de titan açtı. Şurada bir anahtarımız varmış. Onu açalım, ondan sonra devam edelim. Belki bir fashion. Aha, iki fashion attı. Hem de zırh zannettim lan şu ikisinde. Evet arkadaşlar, iki tane daha zırhımız oldu. Onları da götürelim, basalım. Peki 68 yapması yok mu? Zannetmiyorum. Şu arıtma da vardı değil mi? Bakayım level aldırabiliyor muyuz? 369 tane basalım. 15. Tam 15 oldu arkadaşlar. Şaşırtıcı değil mi? Mesela taşlarım duruyor. Taşlar yapılmadı. Yani taşlar şöyle gör. Şuraya bir tek 9, o da şeyden geldi. 8 yaptım bir tane. Onun dışında hepsi duruyor arkadaşlar. Taşlar basılacak. Fashion zaten 67 level. Arıtmasını da gördünüz. Savaş korumaları arkadaşlar. Bunları biriktiriyorum. Bayağı da birikti. Ki daha da çok biriktireceğim. Şimdi 2 tane 3 tane şey açacağım. Maden çıkmıyor çünkü. Biraz şey biriksin. Küçük şey biriksin. Yüzey biriksin. 3 tane yüksek açacağım. Yüksekleri de biriktireceğim. Orta 3'e 6. Onların birini 7 yapacağım. Çünkü buradan bir tane 6 çıkıyor. 6, 7, 5 diye düşünüyorum olur. Aynı şey olacak ama en azından bir tane daha 7'miz olacak. Dirençler de böyle. Dirençler aslında 2 tane 5 var. Şuraya 5 koyabilirim. 3 var mesela. Şunu çıkarıp şuraya 5 koyabilirim. Yani taş düştükçe şeylerden geldi bu ikisi de. Bu arada. Birlik şeyinden. Takmıyorum. Genelde etkinliği bekletiyorum. Ejder ruhu da elmas basmadığım için 4'te kaldı arkadaşlar. Tattomuz bir tık ileri gidiyor. Şurada tatto damga taşı 4 tane biriksin, bir daha basacağım. Yani şimdi böyle kaldı ama bunları arttıracağız. Sonra arkadaşlar madalya 7K. Madalyayla da XP tılsımı alıyorum arkadaşlar. Şimdi kutsal süvariyi alacağım. Aslında kutsal süvari de almak istemiyorum. Bakayım arkadaşlar 4 gün. 5 gün var yani bugünle beraber. Şimdi 5 günde 6K kastımı 30K yapar. O bitti mi alalım. Bir sonraki süvari başını alırız arkadaşlar. Bence de almayalım. Matematik her zaman konuşulmuş.
Dediğim gibi böyle. Koruma zaten 9'da, korumaya basmadım. Korumaya ona basacağım. Korumaya hiç ilgilenmedim. Korumayla şimdi yeni yeni savaşları kazanıyoruz. Tanrıça zaten 40 demiştim. Burada da yıldız bir tane aldım zaten mora dönüyor. Adakta hiç basmadık. Burası 3. Burayı pazar geceden sonra 4, 5 yapacağız. Gizli silah göstermiştim zaten 55 ile 5K. Kader pasifleri daha koymadım. Pasifleri koyacağım. Bunlar da 3-2. Bunları yükselteceğiz arkadaşlar. Buradan yeni 2'ye bastım zaten. Bu da <clears throat> 3'e basmıştım. Aslında bunu 3 yapabiliriz ama ben bunu 3 yapmak yerine bunu 4 yapacağım. 1500 tane. Daha mantıklı geliyor. Çünkü saldırı şu an daha önemli. Kritiğim var aslında da o yüzden basmıyorum. Kritik de çok düşük değil. Bineğe demiş, söylemiştim size. Bineğe etkinlik geldiği zaman zaten direkt 6'ya basacağım. 41.900'de bineğimiz var. Onun dışında neyi göstermedim size? Neyi? Her şeyi gösterdim. Peri zaten bildiğiniz üzere daha yeni turunculadık. Perimiz de bu şekilde. Gelelim saldırımıza. 956K saldırımız var. Tılsımlara gelelim. Tılsımları gösterecektim. Arkadaşlar 4 donunlayıp 2 ölüm yapacağım. Benim aklımdaki o. O yüzden bunu artı 21'e bastım. Hatta devamında getireceğim. Gittiği kadar basacağım. Bunları direkt 9'a bastım. Çok tılsım yemediği için XP tılsımı. Yani 400, 420 tane oldukça bunu basacağım. Hatta artı 27 artı 36'ya kadar basacağız bunu. Madalya lazım. Birazdan ek atacağız zaten video bitince. Ekten sonra da devam edeceğiz. Onun dışında arkadaşlar ek atacağım. Normal ek atıp bunu da kırmızılayacağım. Sonrasında diğer ekipmanları da kırmızılayacağız. Sembiyoz. Aa, şuradan bir tane şuna basalım. Bari level alsın. Gerisine bas şuraya. Tılsımları göstermiştik. Beceriler zaten bildiğiniz üzere. Daha buraya duruyor arkadaşlar. Hiç basmadım. Potansiyelim duruyor. Potansiyel de hiç basılmadı. Bu şekilde şu anlık. Hesap bu arkadaşlar. Ufak ufak ilerliyoruz. Acelemiz yok. Zamanımız bol. Yavaş yavaş. Yani bu hesabı yavaş yavaş götürebildiğim kadar götüreceğim. Hatta bu hesabı 1-2 ay daha oynayıp belki çekilişe de sunabiliriz. Birileri nasiplensin. Ona göre bakacağız. Şu an 194 tane parçamız var arkadaşlar. Bunu 2000, 2 tane binek alabilmemiz için 600 tane olması lazım. Yani tüm her şeyi toplayabilmek için 2400 tane gerekiyor. Daha ikinci gün bir tur daha toplayacağız. Bakalım. Zor ama en azından 2000'i alabiliriz diye düşünüyorum. Daha 4 gün mü 5 gün mü ne var?
Alırız diye düşünüyorum 2000'i. Fashion'da zorlayacağız. Onun dışında hesap bu. Birikim yani bilmiyorum ne olur. Hesap neye gider? Titanlık bir durum yok zaten. Titan açmayız arkadaşlar. Titan zor. Bu hesaba Titan bir tık fazla. Yani hesap bu. Şu anlık bu kadar arkadaşlar. Buraya kadar izleyenlere teşekkür ediyorum. Dediğim gibi videonun başında size bir buraya gelme halini özet bir şekilde göstereceğim. Böyle müzikli müzikli bir şeyler yapacağım. Öne koyacağım. Fragman gibi düşünün. Sonra da buraya gireriz. Devam ederiz ondan sonra da. Şimdilik bu kadar. Buraya kadar izleyenlere çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.